Ne seviyoruz bak kayısımızı. Benden önce başkası da konuştu değil mi? Armağan da konuştu.
Geçen gün şeyden ben dün akşam duydum.
He, var. Abi tamam. Tamam, görüşürüz.
bin dokuz yüz seksenli yıllarda kayıt altına alınan kayısı ihracatında ilk defa bir rekor kırıyoruz Malatya'da. iki bin yirmi iki yılı kuru kayısı ihracatında aslında bir rekor yılı olarak tarihe geçecek. İlk defa bu ay hem Aralık ayına baktığımız zaman geçen yıllara göre e, yüksek miktarda bir ihracat, hem de iki bin yirmi iki yılının tamamında yüksek miktarda bir ihracat yapmış olacağız. Bildiğiniz gibi her fırsatta göreve geldiğimiz günden bugüne yüz bin ton ihracat, beş yüz milyon dolar e, gelirle ilgili bir hedef koymuştuk. Tabii bu bizim için çok önemli bir e, hedefti. beş yüz milyon dolar geliri yakalamak için de e, yoğun bir şekilde mücadele ettik. Aralık ayında e, toplamda on bin kırk yedi ton kuru kayısı ihracatı gerçekleştirdik. Bununla beraber de toplamda elli milyon dokuz yüz sekiz bin dolar da gelir elde etmiş olduk. Tabii Aralık ayının ihracat rakamları bizi bir taraftan sevindirirken toplamda iki bin yirmi iki yılında da yetmiş altı bin üç yüz elli beş ton kuru kayısı ihracatı gerçekleştirmişiz ve Cumhuriyet tarihinde ilk defa da dediğim gibi bin dokuz yüz altmış yılında başlayan bu ihracat hikayesi ilk defa dört yüz iki milyon dolar da gelir elde etmişiz. Tabii kuru kayısı ihracatıyla beraber çekirdek ihracatımız ve bununla beraber iç piyasa diye adlandırdığımız Türkiye sınırları içerisindeki tüketimle beraber yaklaşık beş yüz milyon dolar gelir elde etmişiz. iki bin yirmi yılında hayata geçirmiş olduğumuz kuru kayısı lisanslı depoculuğuyla beraber Türkiye Ürün İhtisas Borsacılığı ve elektronik satış sistemini de entegre ederek artık kayısıyı bir yatırım aracına dönüştürmeyi planlıyoruz. iki bin yirmi üç yılı iki bin yirmi iki yılında olduğu gibi kuru kayısıda gerçekten tarımda Malatya için bir atılım yılı olacak. Ee, geçen yılla kayısı ihracatının arasındaki farka baktığımız zaman toplamda elli dört milyon dolarlık bir artış söz konusu. Yani iki bin yirmi bir yılıyla iki bin yirmi iki yılının arasındaki ihracat gelirlerindeki artış miktarı yüzde on beşin üzerinde, miktar olarak da bu gelir yaklaşık elli dört milyon doların üzerinde bir gelir elde etmişiz. İnşallah iki bin yirmi üç yılında gene yüz bin ton ihracat hedefimizi ve artık beş yüz milyon doların üzerinde bir ihracat hedefleyerek yolumuza devam edeceğiz. Türkiye'nin ihracat rakamlarına baktığımız zaman tarım ürünleri içerisinde kuru kayısı kendi grubunda, kuru meyve grubunun da ihracat şampiyonudur. Taçlandırarak bunu ortaya koymuş bir üründen bahsediyoruz. Ama nasıl olsa ürün kalite açısından bu rekabet de bizim elimizi zayıflatıyor. Dolayısıyla